Gece Bey.
Gece mi?
Ha.
Hala burada mı?
Ay yok. Az önce çıktı gitti. Karşılaşmadınız mı siz?
Yo, ben kimseyi görmedim.
Ay yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok iyi adammış ya. Biz pazarda karşılaştık biz. Ya adam beni gayet iyi tanıyor. Ama ben onu bir türlü hatırlayamadım ya. Ayıp da oldu şimdi adama. Vallahi çok ayıp oldu. Sağ olsun geldi, yardım etti bana. Poşetler taşıdı mutfağa. Ondan sonra geldi, burada yardım etti bana. Ya birlikte hallettik işte.
Peki evde başka bir yere girdi mi?
Yok sadece şey işte diyorum ya yani mutfağa girdi diye.
Emine, evde başka bir yere girdi mi gece? Emin misin? Sadece mutfak ve salon mu?
Niye soruyorsunuz Meltem Hanım, iyi misiniz?
İyiyim. Peki bir şey içti mi? Çay, su, kahve?
Ya Meltem Hanım siz pek hoşlanmadınız galiba onun buraya gelmesinden.
Yok canım, ne alakası? Hani uzun zamandır görmedim yakın arkadaşımı ya. Sen iyi ağırladın mı diye şey ettim ben ondan.
Yani ben açıkçası çok da ilgilenemedim yani. İşte birazcık böyle kaldı sonra tuvalete girdi, çıktı gitti işte.
Tuvalete girdi. Yani mutfaktan salondan başka bir yere gitmemişti Emine.
Ay, yani Meltem Hanım ne var bunda? Niye bağırıyorsunuz? Ne olacak? Alt taraf bir tuvalete girdi adamcağız ya.
Tamam. Sen bunları al, ben hemen bir arkasından koşayım mı? Bir uzun zamandır görmedim, bir merhaba diyeyim, bir nasılsın diyeyim, hatırını sorayım değil mi? Hadi görüşürüz. Ha, Haluk geliyor, paketleri getir, sen mutfağa götür, ben geleceğim.
Allah Allah, tuhaflık var bu işte ama anlamadım ben ya.
Bir yıldız daha kaydı be.
Bak Element, bunlar irsaliye raporları. Şu alttaki dosyada da bizim bütün tedarikçilerin numaraları var. Sen böyle bir bak, yani böyle bir göz gezdir bunlara.
Ya Aso Tolga burada. Hepsini ben anladım ya. Hiç sıkıntı yok.
Ha tamam.
Ya ben anladım ya, ben de biliyorum ya. Sizin işi biliyorum yani. Siz ne yapıyorsunuz? Önce tuğlaları üst üste koyuyor, sonra betonu koyuyor. Pencere, kapı yapıyorsunuz. Sonra sen onları havalı hale getiriyorsun ama tısı yani.
Ya Ercüment hadi git buradan bak ya. Ha, Grossa Şef gelecek şimdi.
Merhaba uşaklar.
Aa, fıs fıs uncle ya. Çok özledim. Gel gel bir sarılayım sana. Gel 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 gel. Adam be. Adam.
Element uşağım. Ne yapıyorsun ya? Saçlarım düşecek senin yüzünden. Daha yeni ektirdim da. Uf.
Ya çok özlemiştim ya Grossa Şef. Çok özür dilerim.
Ama uşağım saçlarım dokulacak.
Aman aman bir şey yok değil mi İsmail Bey?
Patron hoş geldin ya. Saçlar yıkıyor, yıkıyor ya.
Sağ ol uşağım, sağ ol. Tamam. Tolga uşağım. Sen ne yaptın? Annenle görüştün mü uşağım?
Ya hiç açmayın o konuyu İsmail Bey ya. Daha konuşamadım.
Ama olmaz ki uşağım. Evlilik teklifi ettin. Böyle gizli saklı bu işler olmaz. Konuş annenle.
Ya şimdi senin mama, ya annenin haberi yok mu? Ya yazıklar olsun kızım, gururuyla oynuyorsun sen ya. Sen kimsin ya?
Ha, Tolga burada.
Ercüment sen bu işlere burnunu sokma.
Tolga burada. Ya, İrem Furlan bana dedi ki bugün ha, bu fotoğrafların hangisini paylaşayım? Bu evlilik teklifi sırasındaki. Onları paylaşacak. Onu merak ediyor. Yardımcı ol kıza ya.
Aman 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 Element. Fotoğraf falan paylaşmaması lazım. Ha, annem görürse yanarım ben, daha konuşamadım. Aman engel ol sen de bak, sakın girmeyelim o mevzulara, tamam mı? Fotoğraf paylaşmak yok.
Ya bu var ya mikser gibi ya, ortalığı karıştırıyor ya. Sen çakalsın.
Ya var ya
Ya sen ne ya?
Hayatım ne yapıyorsun?
Ay Tolga, evlenme teklifinin şokunu hala üstümden atamadım.
Ya abartma ya. Yani olması gereken oldu yani.
Olsun. Çok mutluyum ben ama bir konuda büyük bir kararsızlık yaşıyorum.
Aa ne oldu? Ne o?
Bak şimdi. Şu evlilik teklifi fotoğraflarının hangisini paylaşmalıyım? Bak. Ay Simay o kadar sinirliyim ki yani. O özel günden 5 tane fotoğraf çekmiş topu topu. Ben de 2 yayınladım ama sabahtan beri karar veremiyorum. Hangisini karar vereyim? Sen söyle.
Ben arıyorum ama burada evlilik teklifi fotoğraflarını bulamıyorum hayatım. Bak.
Ne demek bulamıyorsun evlilik teklifi fotoğrafı?
Yok ona bakıyorum işte bayağı yani yok.
Ver bakayım. Buradaydı az önce. Nasıl yok ya?
Ne bileyim bana verdin hiçbir şey yoktu.
Vallahi yok. Nereye gitti bu fotoğraflar? En özel günümün fotoğrafları nereye gitti Tolga?
Ha bu ya bu akıllı telefonlar geçen okumuştum ben şeyde forumlarda okudum. Arada bir böyle kendi hafızalarında yer açmak için videoları, fotoğrafları falan siliyormuş bu akıllı telefonlar. Ha. Öyle bir şey oldu kesin.
Yani sile sile benim en özel günümün fotoğraflarını mı sildi bu telefon? Of ya çok mutsuzum. Dur hemen Simay'a yazayım ben.
Niye?
Onun elindeki fotoğrafları isteyeyim inşallah silmemiştir. Tekrar göndersin.
Ha.
Yakup çay güzel olmuş be.
Yakışıyor mu sana be? Yakışıyor mu sana be? He, okuldan kaçıp kafelerde oturuyorsun.
Bir büyüğün olarak sana hiç yakıştıramadım Beton.
Var ya, seni kafede görünce kan beynime sıçradı oğlum.
Bağırma çocuğa Hüseyin.
Karışma sen.
Babacığım, iş bildiğin gibi değil. Çok ciddi.
Hüseyin, ne oluyor böyle?
Sorma Yakup. Halil'cimle videoyu çektikten sonra yolda gelirken kafede oturuyordu arkadaş.
Kafede oturmuş kahve içiyor.
Ya Hüseyin abi bırak da gideyim arkadaşlarımın yanına ya.
Olmaz. Madem okuldan kaçtın, senin yerin artık bizim yanımız.
Aferin Hüseyin. Sahip çıkmışsın betona.
Eyvallah Yakup. Şeytana